Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sünger Bob
Arkadaşlar bugün ve Eymen'in bana aldığı doğum günü hediyesini açıyoruz.
ve kendime aldım.
Biraz geç almış. Brawl Stars'la alakalı şöyle.
Evet. Evet ve Sünger Bob arkadaşlar, kendime de aldım. Şurada böyle görüyorsunuz. Şimdi açmaya başlayalım. Bant geldi. Çok zor.
Evet.
İşte ben Aa.
Açtım. Bu şekilde gözüküyor.
Arkadaşlar yüzünü gösterelim ilk önce size.
Ben gösterdim.
Arkadaşlar yüzü böyle. Sen de getir. Arkadaşlar çok değişik. Bir de arkasında şu etkinliğin ismi zaten yazıyor direkt.
Evet.
Sünger Bob'un etkinliği.
Arkadaşlar bu videoyu sadece bu şekilde bitirmeyeceğiz. Daha çok var.
Evet.
Hemen birazcık şöyle yapak mı? Şimdi mesela açtığımız şey bitti. Ondan farklı bir şey yapalım mesela. Videonun bazı kısımlarında oyun oynayabiliriz. Başka bir şey yapabiliriz.
Ne oynayalım?
Bilgisayar oynayalım. <laughs>
Yok lan, başka bir şeyler oynayalım. Ya şunları at.
Ha, evdeyiz ya. Evde yapacağımız bir şey yok yani.
Hmm.
Ondan